Alparslan Anadolu'ya geldiği zaman Anadolu'da Yahudi ve Hristiyanlık dışında bir din mensubu yok muydu? Yok muydu ki tarih boyunca Yahudi ve Hristiyanlar dışında kendini bir şekilde Müslümanlıkla irtibatlandırmayan bir grup kalmamıştır? Niye? Ya kardeşim, Müslüman olmak akşamdan sabaha olmaz ki. Sen bir savaşı kazanır, ülkeye hakim olursun. Ama benim gönlüme hakim olman yılları yılları gerektirir. Sen şu yeni dini bir bana anlat, ben bir tanıyayım, iyice bir şey yapayım. Kabul edersem ederim, etmezsem etmem. Sen benim hayat tarzımı değiştirmek istiyorsun. Yok efendim, Yahudi Hristiyana müsaade, diğerleri ya Müslüman olursunuz ya öldürülürsünüz. Anadolu'da değişik bölgelerde küçük küçük Alevi grupların oluşmasının sebebi budur. Ne yapmışlardır? Bari hiç olmazsa Müslüman gibi bir şey, bir çadır, İslam çadırı, Hak Muhammed Ali diye bir slogan bulmuşlar. Böylece kendi canlarını korumuşlardır. Onun için de sakın kimseye bir şey söylemeyin diye bir sır diye bir şey ortaya atmak zorunda kalmışlardır. Siz de olsanız aynı şeyi yaparsınız. Bunda ayıplanacak bir şey yok. Çünkü yaşama hürriyeti, yaşama hakkı en önemli haktır. Peki bu gelenekte oluşmuş olan bu yanlışlığın kaynağı ne? Güçlü olduğunuz zaman hiçbir şeyi tanımıyorsunuz. Hiç umurunuzda bile değil. Peki bu ayet-i kerimelerin sebebi ne? Bakın bu ayetler ilk en başta diyor ki Allahü Teala 9. surede Allah ve peygamberden kendileriyle antlaşma yaptığınız müşriklere son uyarıdır. Antlaşma yaptığınız müşrikler. Kiminle antlaşma yapmıştı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Mekkeli müşriklerle. Bunlar ne yapmıştı? O Mümtehine suresinin 8 ve 9. ayetlerinde belirtilen 3 tane kırmızı çizgiyi çiğnemişler miydi? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanları ülkelerinden çıkmak zorunda bıraktılar mı?
Mekke'den çıkmak zorunda bıraktılar mı? Birinci kırmızı çizgi. Bunlar Medine'ye hicret ettiler. Medine'ye de 3 kere ordu göndermediler mi? Bedir, Uhud, Hendek. Niye gönderdiler? Bunları Medine'de öldürmek için. Suçları neydi? Sadece inançları, başka bir şeyleri yok. Bazıları da bunlarla bu konuda işbirliği yaptı mı? Şimdi sonra bu insanlar Resulullah'ın Hudeybiye'de yapmış olduğu antlaşmayı da bozdular. Dolayısıyla Müslümanlara karşı her türlü düşmanlığı yaptılar. Bunlara verilmesi gereken ceza Bakara suresinin 191. ayetinde Cenab-ı Hak tarafından şöyle bildiriliyor. Şimdi Allah'ın koyduğu bir kural vardır ceza konusunda. Siz hangi suçu işlerseniz o suçun dengi bir cezaya çarptırılırsınız. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, bir kimse bir ağaçtan, açıktaki bir ağaçtan, kapalı yerde değil, hurma alır götürürse hem o götürdüğü hurmayı verir, hem de onun kadar bir hurma verir. Mesela 10 kilo hurma götürmüşse 20 kilo verir. Ayrıca onu götürmenin cezasından da çarptırılır. Dolayısıyla bir insan bir suç işlemişse o suçun dengi cezaya çarptırılır. Mekkelilerin işlediği suç Müslümanları Mekke'den çıkarmaktır. Onlara verilecek olan ceza onların Mekke'den çıkarılması cezasıdır. Onun için Allahü Teala Bakara 191. ayette demiştir ki وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ. Onlar sizi nereden çıkardılarsa siz de onları oradan çıkarın. Daha fazlasını yapmayın. Şimdi bu insanlar Müslümanları Mekke'den çıkardıkları için Müslümanların da onları Mekke'den çıkarma hakları doğmuştur. Mekke'nin fethinden sonra Mekke Ramazan'da fethedilmiş. Ertesi senenin Zilhicce'sine kadar bunlara dokunulmamış. Ramazan, Şevval, Şevval, Zilkade, Zilhicce 4 ay oradan 12, 16 ay bu adamlara hiç dokunulmamış.
Mekke'nin müşriklerine yani. Ondan sonra gelen bu ayetler o antlaşmayı bozan müşriklerin daha önce hak etmiş oldukları cezanın uygulamasını emrediyor. Diyor ki bunlara 4 ay daha süre tanıyın diyor. 4 ay daha süre tanıyın. Bak burada diyor ki bu ayette, gene mealden okuyacağım. Yeryüzünde 4 ay daha dolaşabilirsiniz. Bu yeryüzü değil, Mekke'de dolaşabilirsiniz. Şimdi ilgili ayetleri birlikte okumadığınız zaman anlam veremiyorsunuz. Yanlış çıkıyor. Bu topraklarda 4 ay daha dolaşabilirsiniz. Allah'tan kaçıp kurtulamayacağınızı, Allah'ın kafirleri rezil edeceğini bilin. Yani siz kafirleri, oradaki kafirleri. Allah ve Resulünden en büyük hac gününde insanlara bir duyurudur ki Allah ve Resulü müşriklerden uzaktır. Bu müşriklerden uzaktır diyor. Yani o antlaşmayı bozan müşriklerden. Eğer tevbe ederseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Yüz çevirirseniz bilin ki Allah'tan kaçamazsınız. Kafirler acı, acı veren azabı müjdelen. Şimdi diyor ki yalnız antlaşma hükümlerinde size karşı bir eksiklik yapmayan, aleyhinize kimseye yardım etmeyen müşriklerle yaptığınız antlaşmaya sonuna kadar bağlı kalın. Şimdi o yapılan antlaşmayı bir bozan müşrikler var, bir de bozmayan müşrikler var. Bozmayan müşriklerle verdiğiniz sözü sonuna kadar tutun diyor Allah. Ama bozan müşrikler Müslümanları Mekke'den çıkarmışlar. Medine'de 3 kere baskın yapmışlar. Öldürmek için ellerinden geleni yapmışlar ve antlaşmayı bozmuşlar. Ve bunların hak ettikleri ceza ne? Öldürme falan değil. Mekke'yi terk edin kardeşim. Siz bizi Mekke'den çıkardınız, biz de sizi Mekke'den çıkaracağız. Git Taif'te yaşa, git Medine'de yaşa, nerede yaşıyorsan yaşa ama Mekke'de yaşama. Sana 4 ay daha süre tanıdım. Öyle şey değil bak, 16 ay, 4 ay daha 2 sene süre tanımışım sana. 20 ay süre tanımışım. Buyur, git yaşa. Ama bütün müşrikler değil, o suçu işleyen müşrikler. Şimdi mesele düzeldi mi? O zaman Avrupa'daki insanlarla konuştuğun zaman ne konuşacaksın? Diyeceksin ki, beyler, ben hep öyle yapıyorum Avrupa'ya gittiğim zaman. Elinize alın, ellerine birer tane Kur'an-ı Kerim oluyor genellikle, biliyorlar benim Kur'an'la konuştuğumu. Yani gayrimüslim olmalarına rağmen. Bakın şu ayeti açın okuyun, şu ayeti açın okuyun, şu ayeti açın okuyun diyorum. Ve anlıyorlar ki ha bu böyleymiş. Şimdi siz, mesela siz Avrupa'da yaşadığınızı söylüyordunuz değil mi az önce? Şimdi siz Dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan bir Müslümansınız. Kur'an-ı Kerim'in sizinle ilgili emrine, bugün dünya artık küçüldü. Bir uçağa atlıyorsun. Mesela Ocak ayının başında buradan gittik kutup bölgesine. Güneşin hiç batmadığı yere. Bakalım ki 5 vakit namaz nasıl oluşuyor. Orayı daha önce görmüştük de o güneşin hiç batmadığı yerden 2 saat daha uçakla kutup noktasına kadar, işte kutup noktasına en yakın bölgeye kadar gittik. Gündüz öğlen vaktinde güneş ufkun 10 derece altında. Yani bizim sabah namazı olduğu vakitten daha da aşağıda güneş. Öğlen zamanında öyle. Mesela orada da bir şehir kurmuşlar. Maden ocakları bulunmuş falan. Kömür yatakları bulunmuş. Oradaki insanlar bizi arabamızdan indirmiyordu. Aman ayılar gelir kapar diye. <laughs> Bunu niye anlatıyorum? Dünya o kadar küçüldü ki. Buradan çıkıyorsunuz, ta kutup bölgesine gidiyorsunuz. Oradan da kalkıp geliyorsunuz. Peki kardeşim. Şimdi siz Kur'an-ı Kerim'in başka din mensuplarıyla ilişkide koyduğu 3 kırmızı çizgiyi bakın bakalım dünyanın her yerinde uygulayabilir misiniz? Allah diyor, La yenhâkumullah 60. surenin 8. ayetinde. Mümtehine suresi 8. ayet. La yenhâkumullahu anillezîne lem yukâtilûkum fi'd-din. İnandığınızdan, inancınızdan dolayı Müslüman olduğunuz için sizi öldürmeye kalkmayan ve lem yuhricukum min diyarikum, kendi ülkenizden sizi ihraç etmeyen, adamın kendi vatanından değil, senin vatanından. Ve zâheru fî ihracikum, sizin sürgün edilmeniz konusunda size destek vermeyenlere karşı Allah hiçbir yasak koymaz diyor. Hangi konuda? Enteberruhum ve tuksidu ileyhim. İyilik yapmanız ve onların paylarını vermeniz konusunda. Onların payları ne? Ben şimdi Almanya'da yaşayan bir Müslümanım. Mesela siz, Almanlar sizi Müslüman olduğunuz için öldürmeye kalktılar mı? Orası kendi ülkeleri ama sürgün de etmediler değil mi? Destek de vermediler. O zaman Kur'an-ı Kerim ne diyor? Onlara iyilik yapmanızı ve onların haklarınızı vermenizi yasaklamaz. Onların hakları nedir? Sizin orada yaşamanıza karşılık sizden istedikleri şeydir, vergidir.